Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ahmet ve bugün yanımda Çeko ve Tuz var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar bugünkü videomuzda Roblox'ta jailbreak oynayacağız.
Hoş bulduk.
Bir önceki Roblox videosu yani büyük ihtimal 7 ay sonra attığım için izlenmemiştir. Ona bir şey demiyorum o yüzden. Özlemişsinizdir diye düşünüyorum. Çünkü o hala şu anda yani sıkıntı, yani giremiyoruz. O zaman şöyle bir dinamiti patlatalım abi. Orta kapıdan çıkacağız. Ya da ortadan değil hemen. Ben her zaman klasiktir.
Değmedim ki. Değdim.
Diamond'ı yapıyorum ben.
Bitti.
Peki arkadaşlar, neden ben 7 aydır video atmıyorum onu birazcık konuşalım. Çünkü kapandı Roblox, yani Roblox ve Brawl Stars çeken bir kanaldık. Brawl Stars'ta oynamayı hani bayağı bir ara vermiştim. Sıkıldım yani.
Çek indir.
<clears throat> Çünkü hep saçma saçma etkinlikler geliyor ve o etkinlikler benim hiç ilgimi çekmiyor abi. Yani mesela şeye giriyorsun abi oyuna. Oyuna girdikten sonra böyle özellikler var. O özellikler falan çok karmaşık oluyor.
Aşağıdayım.
Kupa kasılmıyor falan filan. Zaten 90'a geçti artık karakter sayısı da. Karakterler birbirini tekrar ediyor. Onun için onu da bayağıdır oynamıyordum. Bu ara sıra giriyorum. Roblox'ta da zaten biliyorsunuz açılmadığı için. Bu aralar farklı şeyler yapıyorum. TikTok'ta da Instagram'da da bir şey yapmadım da. Sporla ilgili veya söz falan filan veya yani şey hayatta hani bazen herkesin başına gelen olaylar olur ya. Onları çekiyorum. O zaman biraz da size anlatın lan Çeko ile Tuz, ne yapıyorsunuz? Ne haber?
Aynı.
Kanka.
Aynı değil de.
Aynı.
<laughs>
Normal sıradan hayat yaşıyorum yani.
En son ne zamandan beri anlatıyoruz?
Bak biliyorsunuz. <laughs> He?
En son ne zamandan beri anlatıyoruz?
İşte 7 ay oldu ya. Bayağı oldu.
Değiştik ya 7 ayda.
Bayağı değiştik arkadaşlar.
7 ayda
Çünkü yani hatta biz bir sene de diyebiliriz. O attığım dümenden videoları saymazsak. Ve şey yani spora falan gidiyoruz. İşte arkadaşlarla bazıları bırakıyor ediyor ama. Neyse hadi o zaman videoya özel şey yapalım. Geri dönüp öyle çıkalım bari. Başka yer yok. Yapacak bir şey yok. Zorlaştıralım biraz oyunu. Sporu herkese zaten tavsiye ediyorum arkadaşlar. Kötü bağımlılıklar yerine bunu yaparsanız hayatınızda daha iyi yerlere gelirsiniz. Hem kendinizi beğenirsiniz hem daha enerjik hissedersiniz. Oo Çako büyük böyle bir taktik. Oğlum bize bir şey söyleyeceğim.
Kanka denedim oldu
Bunların gitmesi gerekmiyor mu? Bu lazerler niye gitmiyor hiç?
ki.
Heh. Aslında dur şöyle yaparsın hop.
Aşağı in aşağı. Oo.
Ahmet Iron'dan taktikler.
Çeko'dan bulduk abi bu taktiği. Evet gençler, burada şimdi ölmeyelim de. Ay bak. Çeko öleceksin.
Ananı polis mi lan o?
Ananı avradını.
Oğlum poli bekle.
Ne?
Yok lan
Oğlum bu içeri girebiliyor mu?
Polis mi ki o?
Değilmiş ki ama.
polis değilmiş lan ama.
Değil değil.
Oğlum mal mısın ya, korkutuyorsun.
Oğlum bu nasıl bir animasyon ya?
Polis zannet.
Kırık olup olmadığı belli olmuyor.
Anam.
Birisi tutuklandı ya, üstte polis var. Ses geldi, tutuklanma sesi geldi.
Tamam onu hallederiz hacı. Onu hallederiz hacı ya. Ben şunu nasıl alacağız ki bunu? Kırılmış şeyi bir daha mı kıracağım anasını satayım?
Hızlıca kırılıyor lan.
Kırılmıyor. <chuckles>
Lan abi böyle bir şey yok ama ya.
Kanka bunlar kırılmış galiba.
Şunlar var. Dur. Yok Çeko en sağda kırılmamış. Bunu bir kırayım. Heh geldi.
Bir aşağı kat daha var, oraya gidelim abi.
Ana
Çeko.
Ha Çeko öldü. <chuckles>
<laughs> Ya Çeko yazıklar olsun ya.
Oğlum.
Şurada öylesin ya. Diyeceğim de şimdi ben de öleceğim
Oğlum
Aşağı katta gidiyor.
ya.
köşede kaldım. 2 hasar attı bana ama.
<chuckles> Ha.
Ya abi bırak ya. Vallahi gideceğim bu bin parayla
Geliyorum.
Ananı avradını ben de öldüm.
gideceğim.
<chuckles>
<laughs> Arkadaşlar tek kaldım burada. İşte bari şey yapın lan, helikopterle şey orada var mı biri bir bakın. Yakında mı doğdunuz? Volkanda mısınız?
Ben bu volkandayım.
Geliyorum dur tuz geliyorum amma.
Çeko sen neredesin? Yakın kısımda mısın?
Ben de Volkan'dan çıktım da tuz almaya geliyordum.
Roblox'ta hani biliyorsunuz bayağıdır hani siz de oynamadığınız için ne tür oyunlar var falan. O yüzden yazın yorumlara, çekelim abi, yani hiç sıkıntı yok.
Herkes isteyin gençler.
Evet şu anda dümenden girdiğimiz kuyumcudan 1000 parayla çıkacağız. Böyle bir şey yok.
Oğlum ben 2500 yapmıştım da öldüm ya. Çeko nereye? Silahçıya mı şeye mi?
Silahçıya gidelim bence.
Hadi artık.
Oğlum adamın 24 milyon parası olan var.
Aradığım anda ulaşamazsam. Şimdi arkadaşlar bu kadar para kasmak ya biraz şov işi yani, ben o işsiz miyim yani bu kadar şey yapacağım ama aldığım arabaları falan toplarsak o kadar eder mi? Olabilir. Evet hemen helikopterimiz zaten buradaydı. Hemen hop geliyoruz.
Biz hapishanenin oradaki silahçıdayız.
Tamam. Gençler o zaman alalım şunları bir.
Sen de başka bir şey dedin ya.
Boş ver. <chuckles>
<laughs> Arkadaşlar bunun ismi Power Plant mi yoksa PowerPoint mi ya, ben bilmiyorum da.
Bir tane adam girmiş ha.
Abi hızlı hızlı hızlı. Burayı da soyalım, videonun sonuna gelelim.
Girmiş.
Lan hadi.
Kimse açmıyor mu?
Ben de buraya bu şey açılınca mouse'un hassasiyeti artıyor ya. Of. Açtım, gel. Evet. Söyleyin.
Bir dakika, biraz zor geldi bana. <coughs>
Bunlar nereden ya?
Benimki hazır.
Benimki değil, bir dakika. Bana da çok zor geldi ya.
Ne gider değil. Tamam. Hazır.
Değil.
Çek hadi.
Kanka bir dakika. Yeniden yapacağım.
Oo.
Yapılmıyor lan. Heh.
Ya yaparsın oğlum ya. Çok zor değil.
Bana cidden çok zor geldi. Az önce.
Arkadaşlar bunun zoru kolay var mı ya? Allah aşkına hadi.
Kolaylardan başla.
Yaptım şu an, dur.
Abi ben gidiyorum oturuyorum helikopterde ya.
Oğlum parayı çek.
Ya gitsin abi. Umurumda değil para.
Bunda değil gerçekten ya.
Evet arkadaşlar, helikopterin içine arkadaşımızı bekliyoruz.
Oğlum dalga mı geçiyor?
Ananı avradını bu en başa. Ya kaydım anasını satayım. Parayı da vermedi.
Öldün mü?
Hayır hayır ya şey.
Lan baştan yap.
En baştan yapıyorum.
Allah belanı. Ney? Çeko neyli geldi sana?
Buklu. Baklı işte. Buklu lan.
<chuckles>
<laughs> Evet arkadaşlar, para kalmadı ama arkadaşlarımızı götürüyoruz.
Ne kadar var ki sende şu an? 3000.
Yok, 4500'ün altına gidiyor.
Bitmiştir abi.
Evet arkadaşlar, videonun yavaştan sonuna geliyoruz. Roblox'ta yani biliyorsunuz ben istesem burada yarım saatte yarışma videosu da çekebilirim ama siz bunu şey yapmazsınız. O yüzden yavaş yavaş tekrardan adapte olma amacıyla düşük dakikalardan başlıyoruz.
Yavaş yavaş yükseleceğiz gençler.
Evet. Evet, burada bitirelim videoyu. Bugün videomuz bu kadar da daha fazla Roblox videosu için like atmayı, abone olmayı ve yorumlara Roblox'ta ne oynamamı istiyorsanız onu yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Baş baş.
Bye bye.